Aşağıdakilerin hangisi üretim faktörleri mal ve hizmetlere dönüştürülmesini ifade etmektedir diyor. Burada üretim var, tüketim, pazarlama ve piyasa ve fayda var. Bunun cevabı e, piyasa olacak. Aşağıdakilerin hangisinin üretim çeşitlerinden olduğu söylenemez diyor. Şekil yönünden, zaman yönünden üretim, bölüşüm yönünden üretim, mekan yönünden üretim, mülkiyet yönünden üretim. Ee, bunun cevabı da mülkiyet yönünden üretim olacak. İnsan ihtiyaçlarına göre doğada fazlaca bulunan ve piyasada alınıp satılmayan, bu nedenle de iktisadın ilgi alanına girmeyen mallara verilen ad aşağıdakilerin hangisidir diye sorulmuş. Burada tüketim malı var, maddi olmayan mal var, üretim malı var, birinci derecede mal var ve serbest mal var. Burada olmayan, maddi olmayan mal olacak cevap. İş bölümü ve uzmanlaşmadan ilk bahseden iktisatçı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada da cevabımız Alfred Marshall olacak. Piyasa sistemine müdahale edilmezse piyasaların kendiliğinden en iyi şartlarda çalışacağını söyleyen iktisadi görüş aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. E, bu da anayasal iktisadi doktrin şeklinde olacak.